Çocukluk yaşlarımın geçtiği okul. Ben de bu okuldan mezunum çocuklar. Onun için bunun kıymetini bilin. Ayrı bir önemi var. Bugün 23 Nisan Milli Egemenlik Bayramımız. Tabii ki büyük atamız Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiş. Bunun çok ayrı bir önemi var ve dünyada benzeri, eşi yok. O açıdan kendisine Allah'tan rahmet, huzur içinde yatmasını diliyorum. Çocuklarımızın geleceği, sizlerin geleceği, Türkiye'nin geleceği. Bu ülkeye sahip çıkın. Bu ülkenin değerlerine sahip çıkın, kültürüne sahip çıkın ve Atatürk'ün çizmiş olduğu yoldan hiçbir zaman sapmadan gereken neyse hep onu yapın, bunu unutmayın. Okuyun, çalışın, çalışın, çalışın. Hepinizin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara diliyorum inşallah. Sağ olun.